Azerbaycan, emanetleri al, intikam almaya gidiyoruz. Ya Ermenistan vallahi böyle bir görmen lazımdı. Yani Türkiye'nin sıfatı öyle bir oldu ki artık Kuzey Kıbrıs öldükten sonra tamamen çöker. <laughs> Neyse, şimdi ise fabrikamızda biraz çalışmaya devam edelim. Siz öyle sanın. Bu fabrikada yaptığınız son çalışma olacak. Lan siz nereden çıktınız? Burayı nasıl buldunuz? Biz buluruz. Ulan Güney Kore'yi öldürdün, sesimi çıkarmadım. Almanya'nın karşısında savaşa girmiştin ikinci sezonda. Seni öldürdüm, topraklarını aldım ama tekrardan topraklarını verdiler. Yine bir şey demedim. Ama benim oğlum kırmızı çizgimdir. Bunun hesabını soracaksın. Yemeklerimi çaldın, kültürümü kopyalamaya çalıştın. Ulan ben şimdi sana gösteririm. Allem bunu sen. Aa, Türkiye. Ulan ben şimdi sana gösteririm. Gel lan buraya. Beni yakalayamazsın Aze. Oo, düştüm. Öyle ters ters kaçarsan olacağı bu. Ulan son duanı et. Bildiğin bütün duaları okumaya başla en iyisi. Benim bir Hristiyan olduğumu unutuyorsun. Olsun. Biz Müslümanlar öyle. Birini öldürürken kelime-i şehadet getirttiririz ilk önce. Bak, beni öldürürsen oğlun Zengezur elimde. O ölür. Ne? Zengezur'u kaçırdın mı? Evet. Eğer beni şu anda öldürürsen oğlunu bir daha göremezsin. Hem en azından gitmişken onu da yanımda götürürüm. Ulan sen var ya üçkağıtçının tekisin. Al lan şunu. Bu yengem Güney Kore'ye sapladığın kurşun için. Bu yeğenimi yakmaya kalktığın için. Bu da sen olduğun için.
Ah, iyi misin Türkiye? İyiyim, iyiyim. Ama birazcık ağrıyor sadece vurulan kısım. O Yüzmenistan nerede? Kafasına 3 tane kurşun sıktım. Bir de Türkiye, kötü bir haber var. Ney? Biz hastanedeyken Yunanistan Zengezur'u kaçırmış. Ney? Kimler var şu an Zengezur'un yanında? Bilmiyorum ama neyse ki ölmeden önce yani Yunanistan'ı öldürdükten sonra cebinde bir kağıt buldum. Kağıtta sanırım adres yazıyordu. O adrese gidersek Zengezur'u bulabiliriz. Onu nereye gömdün? Gömmedim ki. Niye? Çünkü o Yüzmenistan gömülmeyi hak etmiyordu. Onu hak ettiği yere attım. Nereye? Denize attım tabii. Adı üstünde Yüzmenistan. Mezarı da anca denizdir. Aferin Azerbaycan. Neyse tamam. Şu adrese doğru bir gidelim. <laughs> Ağlama lan ağlama. Allah Allah. Habibi vallahi başımı şişirdin. Merak etme. Yunanistan'ı öldürmemişlerse seni serbest bırakacağız. Ne bu kadar ağlıyorsun? Zaten sizin yüzünüzden kuzenim Kuzey Kıbrıs bitkisel hayata geçti. Babam ve Türkiye amcam bunu sizin yanınıza bırakmaz. Ha ha kesin. Ve ben bugüne bugün Suudi Arabistan'ım. İslam ülkesi sayılırım. Kimse beni yıkamamış. Aa, o iki Türk mü beni yıkacak? İşte buradasın Arabistan efendi. Vıy, Allah senin belanı versin Yunanistan. Dedim o kadar adresi verme diye. Merak etme, adresi biz bulduk. Yunanistan öldü. Ne? Yunanistan'ı öldürdünüz mü? Ben de senin oğlunu öldürürüm artık. Çok beklersin. Oğlum şu iplerden kurtuldun. Heh tamam, çabuk kaç. Benim son bir işim var. Lan ne yapıyorsun, o çok tehlikeli. Şimdi görürsün. Seni yeğenimin yaktığı petrol ve ateş ile boğacağım. Bak Azerbaycan, bunun şakası yok valla. Şimdi görürsün. Allah'ın. Hayır. Elveda Arabistan. Al ulan bunu. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz sevgili konsey üyeleri. Şimdi sizlerle bir toplantı yapmam lazım. Ne yapacaksın tam olarak? Şimdi hepinizi özenle seçtim. Çünkü daha önceki üyeler olan Almanya, İtalya ve Japonya. Almanya ve İtalya öldü. Japonya ise hapiste. O yüzden yeni bir konsey kurdum. Ve size verdiğim güç sayesinde yenilmeniz o kadar da kolay değil. Amacınız dünyaya kötülük yapmak, savaş ilan etmek. Anladınız mı? Anladık. Şimdi yapmanız gereken şey ise şu. Moğolistan, sen Moğol Krallığı'na dön, savaş ilan et. İsrail, sen ne durumdasın? Ben de dediğiniz gibi İran'a saldırıyorum. Güzel, aferin.
Başka Kuzey Kore, sen de dünyayı korkutmaya devam et. Tamam. Afganistan, sen de her yere böyle bir mülteci yolla ki terör saldırıları çıkar. Vallah emredersin kara büyücü. Oğlum ben ilmini atayım Allah aşkına. Niye vallah falan diyorsun? Ya ben Müslümanım, bizim ağzımıza öyle dolanır. Neyse tamam. Artık göreve başlayabiliriz.